Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ekranda MSP yok. Benim kanalım var bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada kanal fotoğrafı yapmayı öğrendim. Hatta son videom, duyuru videoma kapak fotoğrafı yaptım. Artık kapak fotoğrafları yapacağım videolarımın başına. Bu arada bu video, duyuru videosunu izleyin. 6 saat önce atmışım. Şey arkadaşlar bu. 35 aboneye ulaşırsak drip çekilişi yapacağımı falan söylüyorum bu videoda. Neyse şu şekilde bir sürü videom var benim. Bugün ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte ilk videomu eleştireceğim. Bunu çoğu YouTuber, yani MSP videosu çekmeyenler de yapıyor yani. Mesela diyelim Enes Batur <laughs> örnek olarak. Normalde başka birilerine örnek verdim MSP oynayan ama aklıma gelen ilk kişi. Burada az önce <laughs> marshmallow yedim. Burada da marshmallowları görünce. Enes Batur mesela eski videolarını izlediği bir video vardı falan da filan da. Ben de neden ilk videomu izlemeyeyim? Tepki. İlk videoma tepki. Garip olacak. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi <laughs> olur. Hemen arkadaşlar videolar kısmına gidiyorum. Benim çok videom var. İniyorum şu şekilde. Bayağı bir videom var benim. Evet. İlk videom diye zaten <laughs> yazmışım ve ikinci videom da aynı ve üçüncü videom olunca nedense Puffin'i yüklemişim. İlk iki videomda Puffin'i bilmiyordum. Ablam öğretmişti. İlk videomu izleyelim. Bu arada benim sesim çıkmayacak videoda. Yani ben şu an konuşabilirim. Arada durduracağım. Sesi açayım. Ses kısık da hatırladığım kadarıyla. Umarım. Evet, kısıkmış.
Göstereceğim. Böyle dövmelerim.
Şimdi en başa getiriyorum ve başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. MSP Çikolata kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum ve çok heyecanlıyım. İlk videomda kendimi tanıtacağım.
Bu arada sesimi edit yapmak yerine hızlandırmışım. <laughs> Sesim garip. Evet. Devam.
Kıyafetlerimi falan göstereceğim. Böyle dövmelerim falan var. Böyle kıyafetlerime bakalım. Çok kıyafetim yok maalesef. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Kıyafetlerimi sayıyorum. <laughs> İlk videomda kendimi kıyafetlerimi falan gösteriyorum.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23 tane.
23 tane üstüm varmış.
Var. Hatlarıma bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane. Daha varmış 20.
<laughs> 23 tane.
20, 22, 23 tane de altın var arkadaşlar. Bir de şeylere bakalım, ayakkabılarıma. Ayakkabılarım çok az. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de ayakkabım var. Böyle. Bir de şimdi aksesuarlarıma bakalım.
10 tane.
Aksesuarlarım var herhalde bayağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk yerde 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
10, 20, 30, 40 diye sayabilirdim.
20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30, 31 tane en fazla şeyim var herhalde arkadaşlar benim. En fazla aksesuarım var. Saçlarıma bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ve arkadaşlar fark ettiyseniz şu ekrana bakın, çok fazla edit, yani efekt koymuşum. Yani ışığı çok fazla yüksek yapmışım.
Bu arada arkadaşlar bu saç VIP.
Fark etmişsinizdir.
Önceden bir haftalık VIP almıştım. Bu da VIP. Bu da VIP. Aa, saymayı unuttum yani kafam karıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 10 tane var. 11, 12, 13, 14 tane de saçım var. Bunu yıkayacağım ben şimdilik. Arkadaşlar kıyafetlerimi gördünüz böyle. Şimdi durumumda paylaştığım şeylere bakalım. Ay ne paylaştım var, niye durumum? Durumum var yani profilimden bakacağım.
Ses size geliyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar.
Mobil oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bilgisayarımız bozulduğu için yani kardeşim bozuldu, açtı kapadı açtı kapadı hep. Bozuldu
Bilgisayarım bozulduğu anı anlatıyorum. <laughs> Tamam.
maalesef. Ki sizlerle beraber mobilden çıktım. Sizlerle herkese bu arada hediye açma videom var. Ve hediyelerimizi bekliyorum yazıyorum. Yanlışlıkla E yerine
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi selam herkese. Bu arada hediye açma videom var. Hediyelerinizi bekliyorum demişim ve hediye açma videosu bundan sonra atmışım. Onu da izleriz.
R yazmışım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Evet böyle. Daha like almadı çünkü.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? İki tane arkadaşım var benim burada. Şu anda oyuna girdiğimde milyonlarca arkadaşım giriyor oyuna.
Videoyu başlamadan önce onu yeniledim.
Kasıyor.
O yüzden like yok. Neyse. No way yapıyorlardı. Hediye atma videom için tam hediye 6 tane biriktirdim. 6 tane derken sadece bir kız. O da para işareti ve hedef diye bir arkadaşım bana 6 tane hediye verdi. Ona çok teşekkür ederim.
Ha, bir kişi 6 tane hediye vermiş.
Şu anda oyunda şu anda oynuyor. Mesaj yazayım. Videodayım ve senin kaç tane hediye
Bu arada arkadaşlar ben hediye açma videolarımda önceden şey yapıyormuşum. En çok hediye verenin istek listesini alıyormuşum. Yani bir daha hediye açma videosu yaparsam yine öyle yapacağım.
verdiğini gösteriyorum. İlk videomu çekiyorum falan mı desem acaba? Neyse ya videodan sonra arkadaşlar videoyu biraz uzun tutmak istemiyorum. Bir 6 tane hediye vermiş. Şu Kamez 7.3 o da bana hediye vereceğini söyledi. Ama şu anda işi varmış. Bilemiyorum. Şu anda arkadaşlarım vardı arkadaşlar. Yani neden az arkadaşım var diyeceksiniz. Şu anda sabah oynuyorum. Yani böyle öyle de değil sabah arkadaşlar. Kahvaltımda yeni kalktım kahvaltıdan. Bu saatlerde çok kişi oynamaz zaten.
Arkadaşlar 9 levelim. <laughs> Şimdi de 14 levelim arkadaşlar. Neyse devam.
Bu arada bir kızım bir kere oldu da bir hafta. Kolumdaki dövmeleri daha yeni aldım. Para biriktirip 500 lira mı neydi?
Kombin almışım onu söylüyorum.
Kumbarama bakalım. Önceden olduğu için kumbarımı boşalttığım için kumbaramda çok para yok. 600 lira 3993 şey fame var. Arkadaşlar normalde 5000 fame. Fame
Burayı ileri alalım.
ne oldu bana?
Çok saçma olmuş bu video.
3 tane pet nereye gitmiş olabilir bir anda? Hayır ya ne oldu? Benim odam da bomboş. Arkadaşlar normalde profilimde arkada 3 tane pet görünüyor. Her baktığımda. Falan. Ve pet petlerim vardı. Odamda duruyorlardı. Profilime bakalım arkadaşlar pet petlerim falan da yok şu anda. Gebereceğim herhalde. Ben pet petlerimi çok seviyorum. Arkadaşlar bakın arkamda pet pet 3 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pet petim var. Bir de şurada var 9 pet petim vardı. 2 de biliyordum ne oldu koymuşlar. Arka planımda
<laughs> Arkadaşlar bu arka planı böyle süs olsun diye pet petler var herhalde. Ben de bunları kendi pet petlerim <laughs> sandım. Allah'ım yarabbim, o zaman kalktım. Neyse devam. Ay ben niye bunu açıyorum, özür dilerim. Devam.
görüyorsunuz zaten. Ama şu anda pet petlerim yok. Çok kötüyüm. Onları ben o kadar uğraşmıştım büyütmek için ya. Evime gidiyorum şu anda. Lütfen, lütfen olsunlar pet petlerim. Yoklar mı? Hayır.
Pet petlerim yok ki benim zaten.
Dın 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 dın. <laughs> Gitti pet petlerim. 9 tane birden hiçbir yere vermedim ben onları. Satmadım etmedim. Bir yere de vermedim. Bakımdalar mı desem bilmiyorum. Hayır pet petlerim. Arkadaşlar arka planımda gördünüz zaten, profilimde de gözüküyor. Şu anda pet petlerim yok. <laughs>
<laughs> Oğlum.
Yok berbat şu anda arkadaşlar, kastı var. Hayır ya, kasma. Kasıyor arkadaşlar şu anda.
Hasta evet. O kadar delirirse.
Ama bırakınca yok oluyor. <laughs> Neyse. Şimdi ben en son ne yapıyordum? Pet petlerime bakıyorum, unuttum ya. Şimdi mağaza pet ne yapacaktım ben ya? Kendi pet petlerime bakacaktım ama ya. Benim pet petlerim nereye gitmiş olabilir arkadaşlar?
Aman böyle miymiş? Çok garipmiş.
Lütfen bir yardım edin. Bulmam zor oluyor. Neyse arkadaşlar, ilk videom böyle oldu. Biraz üzücü oldu.
Bitti.
Ben nereye kaybolmuş olabilir?
Bitti.
Lütfen geri dönün ne olur.
Şimdi dediğim hediye açma videosu var şöyle. Şu ikinci sırada. Onu izleyelim. Hadi. <clears throat> Kaç tane hediye varmış?
40, 30, 20.
Oy oy oy. <laughs> Ben bunu izlemiş miyim? 100 like gelirse yenisi çekeceğim. He, kesin 100 like. <laughs> Neyse baştan açıyorum ve başla. Tamam, başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle büyüteyim ekranı da.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyorum. Hediye açma videosu. Tam
İkinci videom sanki diğerine göre daha böyle güzel olmuş. Ama sesimi sincap yapmamışım. Bu şu anki çektiğim videoda zaten sesim normal çünkü bu videoları izlerken sesim sincap gibi çıkmasın diye, videolarda da izlediğim videoların sesi değişmesin diye.
10 tane hediye biriktirebildim. İlk hediye açma videom olduğu için çok az hediyem
10 tane biriktirebilmişim.
var. Ama ilk olduğu olmasına rağmen 10 tane iyi bence. Yani bir kişi 6 hediye verdi. Diğer kişilerden bir tane bir tane falan verdiler. 10 hediye oldu. Şimdi arkadaşlar önce durumuma. Ay durum dedim. Yanlış yere dedim. Hemen profilimde yani durumumda paylaşacağım. Videoya başladım. Hediye videosu.
Yere alayım.
Arkadaşlar boz yapıyorum. Çünkü onu silmek zorunda kalıyorum.
Çok sesli arkadaşlar, biraz kısayım. Siz de rahatsız olmayın, kulaklarınız patlamasın.
Önce durumumuzu yani şeyden yaparken bekliyoruz. Bazen kaçıyor. Evet şu anda öyle.
5 saat buraya yazın. Bu ne biçim bir kombin? Ben bu kombini bir ara daha yapmıştım.
Ya.
Yere alalım. Hadi ya.
Şunu emoji koysaydım keşke sonuna ya. Neyse geçelim. Şimdi durumumda hediyelerimi açalım. Bakın. Yazdım hediye atacağım mı? Başlıyoruz. İlk hediyemiz birisi yazı yazmış.
Evet, en sonunda.
İyi günlerde kullan.
Başlıyoruz.
İlk hediyemiz bir kişi 2 tane göndermiş.
Dın dın.
Oo süper. Neyse bir kişi 6 tane gönderdi. Şimdi önce 7 tane önce mi? Oha 11 tane. Oha. Nasıl ne kadar fazla geçmiş. Neyse bunu geçelim. 89 diye bir arkadaşım ondan sonrasında hep aynı kişi göndermiş. Ne göndermiş?
Aa, ben açmışım lan iki tanesini zaten.
O diye geliyor kesin anladım. Çok teşekkür ediyorum. O ne diye biraz az ama arkadaşlar yine de elimden geldiğince toplamaya çalıştım. Sandra 89 diye bir arkadaşım ondan sonrasında hep aynı kişi göndermiş. Ne göndermiş? O bir saç. Aa arkadaşlar ben bu arada giymeyi unuttum. Çok özür dilerim akşamları giyemedim. Bu arada arkadaşlar hediye gönderenlere çok teşekkür ederim.
O zamanlar giymek çok zordu ya.
Göndermeyenlere de canı sağ olsun ve gönderenler kötü de olsa bazı kişiler umarım beğenirsin yazdı. Ama beğenmeme gerek yok. Benim düşünmeleri, bana destek çıkmaları önemli arkadaşlar. Şimdi olsun. Hayır ya, sinek neden gönderiyorsun? Bir o eksikti, bir o eksikti ya. Arkadaşlar sinek bu aralar <laughs> moda oldu. Herkes sinek gönderiyor yeter. Bunu da giyiyoruz hemen arkadaşlar. Bekliyorum.
Özür dilerim arkadaşlar, annem biraz önce odaya girdi. Bunu giymeye bastım, giymiyor şu an.
Çok sıkıcı olmuş arkadaşlar ya.
Bilmiyorum, inadıma göndermiş kız ya. İnadıma. Bilmiyorum sinek. Bu sinek olursa geldi ben sana. İyi tamam. Mutluyum. Bunu da giyiyoruz hemen. Şimdi son 3 hediyem kaldı arkadaşlar. Bu ilk olduğu için çok az. 10 tane hediye var. Ama bir dakika ben de 40, 30, 20, 50'ye kadar bile çıkabilirim. O kadar çok sorun yani. Ama ilk videom olduğu için lütfen beni affedin. Bunu da giyiyoruz hemen. Arkadaşlar bir de mobil olduğu için biraz kasıyor. Bir de giyinirken gözükmüyor. Mobil olduğu için çok özür dilerim. Durun insanlar şu anda bunları neden böyle bana tepki veriyor? Ya
Son iki hediye.
Oo, çok teşekkür ederim. Selin Bilge Meleksu diye bir arkadaş göndermiş.
Son hediye.
Bakalım. Wow, bundan ben de.
Bitti ya değil mi?
Tamam. Şimdi arkadaşlar bana
Şimdi bir kombin yapıyorum, o kadar bir şey değil.
hediye param
Şimdi son olarak ikinci hediye açma videom. Bu arada biraz daha böyle ay açtım hemen.
1 1 1
Şey olmuşum ikincisinde. Daha böyle kanalım daha böyle büyümüş falan gibi. Böyle fazla hediye toplayabilmişim. 33 hediye olmuş. İyi. 33.
1 1 1 1 1 4. İşte arkadaşlar böyle.
Kankamdı bu kız ama artık yok.
Hatta onun arkadaşlar bakın. En iyi arkadaşım hepsi.
<gasps> 2000 bir şey bir şey param var.
Bu seferkine daha heyecanlıyım. Nedenini soracaksınız, bu sefer 30 hediye var. En çok hediyeyi kankam verdi. <gasps> 30 değil. 33 hediye olmuş kankam. 4 hediye birden vermiş. Çok teşekkürler. En son 29 hediye vardı kankam. Bir tane daha vereyim mi dedi. Ben de iyi olur dedim. Yani 30 tane olması gerekir.
Bu arada şurada gördüğünüz gibi Mobizen'den çekiyorum.
Ne?
Ama şu anda Mobizen'den çekiyorum ama fotoğraf ekledim ben.
Benim canım kankam. Ben seni çok seviyorum. Ayakkabı.
Ay.
Çok.
Gel lütfen. Ay.
Şimdi Selin Bilge Melek Su diye bir arkadaşımız var.
Bak böyle açmak daha güzel bence hediyeleri.
Göndermiş. Çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar sesli yaptım. Bilerek sesli yapmayabilirdim ama arkadaşlar nasıl diyeyim? Teşekkür edemedim. Edemezdim 2 saat teker teker.
Ekler.
Geçiyoruz şu anda. Oo arkadaşlar.
Bu kız bayağı vermiş ya.
Ecem Nur Okey. Arkadaşımız bayağı bir göndermiş şu ana kadar 6 tane göndermiş. Çok teşekkürler. Bir pantolon göndermiş. Bir tane böyle toka göndermiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Arkadaşlar çok fazla hediye gönderdi arkadaşlar. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar Ecem Nur Okey'e destek çıkın ve en iyi kankam.
Hep beyaz göndermiş bu kız ama.
1 1 1 1 1 4 4'e de <coughs> arkadaşlar yeni kişiler geldi hemen.
Bir tane siyah göndermiş. Biraz ileri alayım çünkü çok uzun sürer ve siz de <laughs> sıkılırsınız.
Geliyorum arkadaşlar. 6 tane şu anda.
Bana garip geldi.
Kankam 12 tane daha hediye göndermiş. Evet unutmuşum. Arkadaşlar kankam 12 tane daha hediye göndermiş.
Oo, bu kız milyonlarca göndermiş. Bakalım kıyafetlerimin çoğu nereden gelmiş?
Çok teşekkür ederim kankam.
Hangi kıyafetlerim kimden gelmiş?
Bir bu arada. Yeni bir profil var.
Bunları da görmüş oluyorum.
Ama kankamı çok seviyorum. Kanka değil bal. Çok seviyorum kankamı, o kadar seviyorum. Ha bu arada arkadaşlar söyleyemedim. Gripim. Neyse arkadaşlar. Grip oldum arkadaşlar. Sabah kalktığımda güzel bir anda gripim.
<laughs> Grip olmuşum.
Burun falan akmaya başlıyor arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Çok özür dilerim.
Bu nasıl arkadaşlar, ne yapsın bunu yani?
Sesim biraz kötü geliyor. Neden sesim bu kadar değişik diyeceksiniz. Biraz hızlandıracağım zaten. Ama kanka bunu en başta veriyorlar. Neden noob bir şey gönderdin kanka ya?
<laughs> Kankamış mı?
Ama neyse.
<laughs> Söylüyorum.
Noob da olsa benim için düşünmeleri önemli.
Neyse devam edelim.
Kanka ya. Ha kanka.
Oo, bundan vardı ama ikincisi de bir şey olmaz.
İleri. Bitti mi?
Kalktı şu
Yok ya, bitmedi.
En çok hediye böyle kutularım.
He, şarkı devam et.
Evet, bu çok güzel.
Aa, bu taç bu arada VIP oldu.
Teşekkür ederim.
Artık MSP'de VIP.
Biraz yavaş arkadaşlar. Çok kasıyor çünkü.
Çok şanslıyım.
Yavaş yavaş açmaya başlayacağım. Çok teşekkür ederim. Bir saç göndermiş bu arada.
Bunu ben şeyin çekilişimde vermiştim bu taç.
Arkadaşlar bu arada böyle yıllık falan gelirse ben böyle anlamasam MSP'de pek anlamam zaten MSP'den. Böyle yıllık falan gelirse şu halime bak ne hale girdim. Gelirse anlamazsa alırsınız, yorumlara yazarsınız. Yıllık çıktı neden şaşırmadın diye. Şaşırmayın sonradan. Korkuyorum. Her an yıllık gelir.
Ha, yıllık falan çıkarsa bilemeyebilirim diyorum.
Sonra saçma sapan şeyler yaparım arkadaşlar. Özür dilerim yani yıllık falan gelirse dönemde bir gelirse anlamayabilirim.
Yani yıllık falan çıkarsa haberdar edin <laughs> bilmiyorum.
Çiçekli bir ayakkabı. Güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
<clears throat>
Kızın hediyeleri bitmiyor ya. Bit bit bitmiyor. Aha. Arkadaşlar bilmiyorum ama ulan yıllık mı?
Aha, yıllık.
Yıllık mı?
Bak şarkı tam yıllığa göre.
Bu yıllıksa arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yorumlara yazın.
Bu yıllığı ben ne yapmıştım hatırlamıyorum.
Bilmiyorum olmadı.
Yok şu an.
Belki olmuştu ama yıllığın ne olduğunu bilmiyorum. Son üç hediyem kaldı arkadaşlar. Neden hediyem bu kadar az?
Evet, son kaç hediye?
33 tane ne çabuk açıldı bilmiyorum ama 5 dakika 53 saniye geçmiş haberin olsun.
Şarj 15 oldu. Neyse, son 3 hediye. Evet.
Ama kankam yine bir şey göndermiş sanırım kankam. Evet. Orada arkadaşlar çok teşekkür ederim.
<laughs>
Kanka sonra iki kişi göndermiş. Derin gece 8. Bakalım ne göndermiş. Böyle bir adını unuttum, adını bunu unuttum.
Bu evet, o hala duruyor.
Severim gerçekten bunu. Sonra X Enon 89 diye bir arkadaşım pembe bir kıyafet göndermiş.
Niye bu da hala duruyor?
Çok güzel arkadaşlar.
Tamam, hediyeleri açtık. Neyse arkadaşlar, 12 dakikalık video oldu.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayır buradan çıkmıyor.
Biraz fazla uzun oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalım gördüğünüz gibi 30 aboneye ulaştı. Ya bu abone sayısı size, abone sayısı fazla olanlar için garip olabilir benim bu kadar sevinmem. Ama 30 abone bile benim için büyük bir şey. 30 kişilik bir aile olduk. Çok mutluyum. Umarım 35 aboneye ulaşırız. 5 kişi daha abone olursa dediğim gibi Drip Chop çekilişi yapacağım. Şurada da zaten duyuru videomu izleyerek anlayabilirsiniz.
Hatırlamıyorum. Bir şey vardı.
Sesim sincap gibi bu arada. Bakın seslerimi normalde böyle yapıyorum.
Hemen böyle dökünce kuruyordu.
Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 35 abone yapmaya çalışın çünkü Drip Chop kazanma şansınız olur o zaman. Çünkü dediğim gibi çekiliş yapacağım. Neyse, abone olmayı ve burayı bir sayı daha arttırmayı unutmayın. Ve bu videoya, <laughs> şu anki atacağım şu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum da yapın. Biliyor musunuz bilmiyorum ama şu duyuru videomda ses kısayım hatta.
Hatırlamıyorum.
Gördüğünüz gibi yorumlar kapalı. Neden bilmiyorum ama normalde hep açık olurdu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.